Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hep almayı hayal ettiğim, bir türlü de seralara gelmeyen küpeli çiçeğimle açayım dedim. Ee, sera videoları çektim. Çok güzel videolar çektim. Onları size göndereceğim. İnşallah izleyeceksiniz sırasıyla. Fakat bu akşam size elimdeki bitkileri bir tanıtmak istedim. Şimdi e, ne aldım? Küpeli çiçeği aldım arkadaşlar. Küpeli çiçeğinin bulunabilecek bütün renklerini aldım. Balkona sığmadığı için şu an koymadım. Ama şöyle katmerli olanlarını aldım arkadaşlar. Şöyle sade klasiklerinden de aldım. Bu şu saksıda her ikisinden de var. Bu onun morlusundan aldım. Her ikisinden de olduğu için onu e, koyayım dedim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde saksısı çok büyük. O şekilde çok pahalıya geldiği için şöyle düşündüm. Bir tane saksıda dört tane kök var. Bazısında da üç kök var. Söker dedim. O şekilde gönderirim dedim. En azından yirmi beş T L'ye arkadaşlar çok güzel bir kök almış olursunuz. Çünkü yaklaşık yirmi beş T L'ye geliyor. Ee, o yüzden küpelileri öyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar bir de kalançolar aldım. Kalançoları tomurcukta aldım. Bu renkler üstü tamamen çiçek olanlar vardı. Onlar dedim gidene kadar geçmesinler. Kalanço isteyenler varsa arkadaşlar kalançonun turuncu ve pembe yeşilini aldım. Sonraki videolarda zaten göreceksiniz. Şimdi dikenler tacı aldım. Dikenler tacının kırmızı ve beyaz çiçeklisini aldım arkadaşlar. Beyaz çiçeklisi çok yoktu. Şöyle e, sardunya, bu renk bir sardunya aldım. Sardunya isteyen olursa arkadaşlar. Gel gelelim bizim sukulentler, kaktüsleri arkadaşlar. Şöyle bakın kalpli yapraklılardan, özel türlerden. Ondan sonra bunlar özel türlerin küçüklerinden aldım arkadaşlar. Çünkü özel türlerin küçükleri, e, büyükleri biraz daha tabii ki maliyetli oluyor. O yüzden küçüklerinden almak istedim. Şimdi şöyle Havartiya cinslerinden aldım arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu kalpli yapraklıdan aldım. Kalpli yapraklıdan kaç tane görmüşsem aldım arkadaşlar. Çünkü hemen hemen her kargoya koyuyorum. İnanın alan olmazsa eğer hediye koyuyorum, yine koyuyorum. Şimdi bir de arkadaşlar ayenium aldım. Siz bakmayın şuradaki ayenium benim tekrar ayeniumlarımın çok olduğu bir kasa daha vardı. O kasayı Bir dakika. Şimdi arkadaşlar çiçekleri tanıtıyorken neyi fark ettim? Orada da konuştuk biz serada. Dedim ki biz dedim bitkileri unutmayalım. Geçen sefer dedim bitkileri dedim serada unuttuk biz dedim. Gerçekten öyle olmuştu arkadaşlar. Bitkileri serada unutmuştuk. Ee, nasıl oldu? Kasaya yük, kasayı hmm, arabaya delikanlı bir çocuk götürmüştü geçen sefer. İşte çocuk bilmemiş, koymamıştı. Sonra Allah'tan yani seracılar iyi. Yani böyle şey yapmıyorlar, sorun etmiyorlar. O unutulmuştu. Sonrasında arkadaşlar geldim. Şimdi ayaniumların dolu olduğu bir saksı vardı. Böyle kasa vardı. Ayanium doluydu. Aşkın gözyaşı doluydu. Bir de şey doluydu. Özel türler doluydu arkadaşlar. Ondan sonra ne kadar özel tür, küçük özel türler varsa Allah'tan şurada devamları var yani küçük. Ne kadar küçük aşkın göz, pardon, aşkın gözyaşı varsa, özel küçük türler varsa ben onların hepsini bırakmışım maalesef. E, hepsini bıraktıktan sonra da arkadaşlar gelmişiz. E, neye çok üzüldüm? Biz e, çok fazla yol parası vererek gidiyoruz. Çok fazla yol parasına hiç değilse dedim yani keşke almış olsaydım. Yani ne kadar çiçek bırakmışız geride biliyor musunuz? yedi yüz sekiz yüz liralık çiçek geride bırakmışız. O kadar fazla. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, şu büyüklükte sukulentler vardı. Bunu ben çok beğendim. Yine aldım. Onu yine şu üste koyayım. Ee, hemen ne olduğunu ben söyleyeyim. Çünkü e, elimde olanları göstereyim. Ee, burada özel türler var. Kromlar var arkadaşlar. Bu kromları bölüp de gönderebilirim de. Bu şekilde de gönderebilirim. Eğer bu şekilde almak isteyenler olursa arkadaşlar kromlar e, bu şekilde kubik özel tür. E, fiyatlarını ben buradan söyleyeceğim. Buradan şu kasadaki kristatlar, bunlar arkadaşlar elli lira. E, elli liradan göndereceğim Allah izin verirse. Ondan sonra bu arkadaşa da yine elli liradan göndereceğim arkadaşlar. Şu şekilde ayeniumlar, ayeniumların e, kızarıp kıpkırmızı olanı şunlar. Şunlar da farklı bir türü. Bunlar da aslında özel türlerden bir tanesi ama keşke şu siyah ayeniumu unutmasaydım, çok iyi olacaktı. Ee, uzun süre seraya gitmem diye düşünüyordum. Yani bana yine sera yolları gözüktü bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle sevda ağacım var elimde.
Elimde olanları da ben size göstereyim. Şu şekilde e, yine neydi bu? Sedum clavatum idi. Onlardan var arkadaşlar. Şöyle kalpli yapraklı türlerden var. Ee, şöyle arkadaşlar yine çok uygun fiyata bunları kendilerine vereceğim. Bir de bu akşam benim arkadaşlar e, bu akşam sen bilirsin kargom var. Sizinle birlikte hemen sen bilirsin kargomu hazırlayalım. Ondan sonra ben direkt paketleme işine geçeceğim. Ee, sen bilirsin kargosuna ne koyacağım? Hemen arkadaşlar bir tane bakın şunlar sen bilirsin kargosunun ekstraları. Çünkü e, arkadaş dedi ki nereye gidecek bir de arkadaşlar İsmail Dal'a gidecek, e, Karaköprü'ye gidecek. Urfa Karaköprü'ye. Urfa Karaköprü'de şöyle e, gidip kalmıştık arkadaşlar. Biz Urfa Karaköprü harika bir yer. Yani bir daha Urfa'ya şu dünyanın gözüyle gidip şöyle yine bir hafta iki hafta kalmak istiyorum. Allah izin verirse. Ee, İsmail Bey dedi ki yani yazıştığım kendisi miydi eşi miydi bilmiyorum. Ee, biliyorsunuz Instagram'dan yazışarak gönderiyorum. Bana dedi sen bilirsin kargosu hazırlar mısınız? Sen bilirsin kargosu yüz elli lira arkadaşlar. yirmiye yakın çeşit oluyor. Elimde yetişmiş olan türlerden koyuyorum. Ama bana birkaç tane de özel türlerden koyun dedi. Arkadaşlar ben ona krom, pulvinata ve bu türden ve bundan koydum. Ondan sonra şimdi kendi saksılarımdan kendisine toplamaca yapacağız. Şöyle ben şöyle tepsimi alayım. Tepsimi nereye koyayım arkadaşlar? Tepsimi şuraya. Oh. Şöyle koyayım. Şimdi Urfa arkadaşlar, Urfa Karaköprü'ye. Oo, benim çiçeklerimi yine kuşlar sökmüş. Urfa Karaköprü'ye arkadaşlar ne gitsin? Benim kendi graptomdan İsmail Bey'e koyayım. Sonra arkadaşlar şu bakın şu çok güzel bir tür, köküyle gelmedi ama toprağın üstüne koyduğunuzda mutlaka çok güzel tutacaktır. Onu koyayım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle şu benim bakın siyah siyah bir tür bu. Bu da e, aslında yarı özel türlerden bir tanesi diyebiliyorum. Bana da hediye gelmişti arkadaşlar. E, ve ondan koyayım. Bakın şu ayenium var ya, bendeki özel tür dediğim şu. Şu ayenium arkadaşlar. Onun başı şey olmuştu. Ne olmuştu?
Donmuştu. Evet, donmuştu. Ondan sonra şimdi arkadaşlar başka ne koyacağım? Başka kendisine şöyle şu buz çiçeklerinden arkadaşlar, köklülerden koymak istiyorum, buz çiçeklerinden. İlk önce şu Verigata buz çiçeğinden arkadaşlar koyayım. Verigata buz çiçeğinden. Ondan sonra bir pıtırcık saksısı yapmak istiyorum. Pıtırcık aslında e, normalde çok gönderemiyorum biliyorsunuz. Çünkü pıtırcıklarım çok sayı olarak çok azlar arkadaşlar. Şöyle hemen ekimini yapacağım. Sizin yanınızda bir şekilde hazırlayacağım. Pıtırcıklarım. Ay şurada vardı, pardon. Bakın. Pıtırcık arkadaşlar şurada. Yani topraklı göndermeye çalışıyorum ama bunu biliyor musunuz? Peçete arasında da bana gelmişti. Peçete arasında da tekrar gidişi bence böyle aslında daha kolay olur ama yine de şöyle sen bilirsin kargosuna azıcık da pıtırcık olsun koymak istedim. Bu arada şöyle arkadaşlar kafam var ya nerede kaldı biliyor musunuz? Aklım şu benim serada kalan bitkilerimde kaldı. Bakın arkadaşlar baldi. Baldiyi bu şekilde gönderiyorum biliyorsunuz.
Arkadaşlar şu Yunus'tan kendisine koyayım. Bakın şurada ekili olan e, sukulentlerim var. Bu gönlüm şundan da göndermek istiyor fakat onun arkadaşlar diğer saksılarda diğer saksılarda olanları var. Bir tane semper göndereyim. Sempervium, bu çok güzel bir tür. Dal atarak ilerliyor arkadaşlar. Harika bir tür. Ondan bir tane göndereyim. Başka, başka. Heh. Şuradan da yaklaşamıyorum. Yok. Arkadaşlar şimdi göndermişken güzeller olsun. Şöyle güzellerden seçip göndereyim. Şöyle de bir örtücü türüm var. Bu örtücü türümden de şöyle koyayım arkadaşlar azıcık. Bunları köklü olarak da gönderebilmenin imkanı olsa keşke. Söküp gönderdiğim için de arkadaşlar o kadar o iş kolay değil. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra bakın arkadaşlar, kamp ateşi. Kamp ateşini şu şekilde ektiğinizde bile çok rahatlıkla büyüyebilen, kıpkırmızı olabilen bir tür. Bakın arkadaşlar, şansına böyle çok güzel bir e, topraklı bebekli çıktı. Onu direkt saksıya koyayım ben. Şöyle direkt saksıya koyayım. Bakın. Bu şekilde çıktı. Onu da öyle gönderdim. Başka başka kendi bitkilerimden satışta olan şundan arkadaşlar. Ha, bu ondandı. Evet, bu ondandı. Şimdi biraz da öbür balkona arkadaşlar, şeyde serada şu solucan kaktüsleri var ya, öyle bir büyümüşler, öyle bir olmuşlar ve o kadar e, çiçek açmışlar ki harikaydı. Bu da büyük ihtimalle çiçek açacak, yavrulayacak. Ondan da bir tane koyayım. Ve arkadaşlar şu benim, biliyor musunuz? Boyu uzadığı için oraya koyduğum bir tane türümdü. Onu da koyayım.
Arkadaşlar şu da benim özel tür olan özel tür olan prenses çamımdı. O prenses çamından da koyayım. Benim şu şekilde normal prenses çamı da var. Normal prenses çamından da arkadaşlar şöyle özel tür olanından da var. Var yani bu şekilde. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Bunlar da arkadaşın. Bunları da unutmayalım arkadaşlar. Kalkar unuturum. Allah muhafaza. Hakka girerim. Kafam şeyde. Kafam hmm, kalan çiçeklerimde. Çünkü ben iki tane, bir tane kaldı zannediyorum ama bence iki tane kasa kaldı. İnanın biz boşu boşuna gitmiş olduk. Şimdi arkadaşlar şu, şu sukulentler benim göndereceğim sukulentlerden. Fakat ben ondan aldım getirdim. Ondan almış olduğum için hiç bunları sökmeyeceğim. Bunlar burada büyüye dursunlar. Ee, şöyle örtücülerden bakın bu çok güzel. Harika bir tür. Şöyle aralardan arkadaşlar şöyle bakın. Bakın arkadaşlar bunu sökmek yerine şuradan kendisine şunu koyacağım. Ha onu sökmüşüm göndermişim. Ha bunu koymuşum. Hepsi benim bitkim. Şimdi biraz da e, öbür balkona geçelim. Oradan da ne gönderebiliriz? Sonrasında sayacağız arkadaşlar. Şu anda bayağı oldu. Şu anda bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tür olmuş. Ben diğer tarafa da geçeyim. Oradan da bir alalım. Sonra tekrar ben size atayım. Şimdi arkadaşlar alışverişimize devam ediyoruz. Ne göndereceğiz? Arkadaşlar şu şekilde. Ben kırmızı grapto diyordum. E, fakat ismini ne diyorlardı ya? O kadar diyorum ya, kafam böyle karıştı durdu.
Bakın bundan gönderiyorum. Arkadaşlar şu türden şu türden koyuyorum. Ondan sonra karanfil büyür mü acaba bu mevsimde? Ben de büyüdü. Ben de şöyle karanfil de koyayım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar buz çiçeği vergatasını koymuştum. Fakat bu şekilde buz çiçeğini de koyayım dedim. Başka başka yetişmiş olan bitkileri koyuyorum. Ben de çok olan bitkileri koyuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz çiçeklerim de bu arada sulanacak olmuş. Arkadaşlar şundan, şu türden saksıya ekerek, bundan koydum gerçi, o diğeri e, şey, bunu saksıya ekerek e, gönderilebilir. Başka başka ne olabilir? Şundan koydum. Bundan koydum, bundan koydum. Bundan koydum. Ondan sonra her şeyi koymadım. Arkadaşlar. Sedum. Sedum. Şöyle kocaman geldi arkadaşlar. Gönderiyorum. Şundan gönderdim.
Bunu da göndereyim arkadaşlar. Burada da kaç tür aldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tür de buradan aldık. Şuradan bir ona tamamlasaydık iyiydi. Ama neyle tamamlayacağız? Türler hep birbirinin aynısı. Birbirinin aynısını da koymaktansa e, yani hiç koymamak çok daha iyi. Bakın arkadaşlar bendeki buna. Kocaman oldu. Arkadaşlar şu şekilde ve şu şekilde sen bilirsin kargosunu hazırladım. Sen bilirsin kargosunun dışında olanlar, ekstradan dışında olanlar şu, şu, şu ve şu arkadaşlar. Geri kalan sen bilirsin kargosuna dahil yirmi dört veya yirmi beş tane. Tam sayamadım arkadaşlar. yirmi dört veya yirmi beş olması lazım tane bitki var. Sen bilirsin kargosunda, çünkü çiçeklerim çok çok coştu. Ee, çiçeklerimin tam coştuğu zamanda arkadaşlar bitki gönderimi yapınca tabii ki daha fazla fazla gönderiyorum. Ee, böyle zaten gönlüm fazla fazla göndermek istiyor. Ama işte bitki azaldığı zaman da ya satışı durduruyorum ya da çok gönderemiyorum arkadaşlar. Şöyle de kızım çizim yapmış. Onu da size göstereyim. Bunlarla böyle hoşça kalın diyeyim arkadaşlar. Ee, şeye çok üzüldüm. Serada bitkilerimi unutmuş olmama. Çok güzel türler vardı. Ayıniyumlar vardı. Onları kendi saksıma ekecektim. Bir türlü benim saksıma ayıniyum ekmeme fırsat olmuyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Ee, bu akşamdan sonra sıra, sera videoları sırayla gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi çok çok sevgiyle kucaklıyorum. Son bayram akşamınız İnşallah size çok güzel bayram günleri getirsin arkadaşlar.